Our country is vulnerable. We need new heroes. Let's get to work.
Falcon ve Kış Askeri Disney Plus'ın ikinci Marvel dizisiyle geri döndüler ve ben de tıpkı WandaVision'da da olduğu gibi her hafta son derece açıklayıcı videolarla burada olacağım. Birlikte bolca Steve Rogers'ı hatırlayacak, her bölümde biraz daha heyecanlanacak, sonra da Loki dizisine geçiş yapacağız. O yüzden siz şimdiden abone olup takipte kalmayı unutmayın. Bu arada aslında bu hafta öncelik Justice League filmindeydi ama Snyder Cut dört saat olduğu için ona henüz yeni zaman ayırabildim. Ama güzel bir video gelecek. Şimdilik demek istediğim tek bir şey var. Önceki versiyonuna göre on bin kat daha iyiydi. Açıkçası izlerken pek hevesli değildim ama bittiğinde tüm bu sürece değdiğini düşünüyorum. İzlemediyseniz kesin izleyin çünkü üzerine konuşacağız. Ama şu an diziye dönelim. Öncelikle bu dizi aslında WandaVision'dan önce yayınlanacaktı ama işler değişti ki bence çok daha güzel oldu. Ama bu dizinin de şu an çok etkisiz başladığını düşünenler varsa son bölümlere doğru yine konuşacak çok fazla şeyimiz olacağını biliyor olmalısınız. İlk bölümde Bucky ve Sam henüz yan yana gelmediler ama ikisinin de kişisel hayatlarının şu an ne durumda olduğunu veya normal bir günde ne hissettiklerini izlemek bu dizilerin en güzel yanı zaten. Bölüme Steve Rogers'ın sesiyle başladık ve Endgame'in final sekansından sonra Falcon'un yeni Kaptan Amerika olmak adına çok hevesli olmadığını biliyorduk zaten ama bu dizide neden onun bu sorumluluğu üstlenmesi gerektiğini ve neden Steve'in ona bu görevi verdiğini daha iyi anlatmış olacaklar. Ama ondan önce Falcon'u orduya yardım ederken izlemiş olduk. Çünkü Amerika Tunus üzerinde askeri uçak uçuramayacağı için L A F adlı örgütün planını bozmak için bir Avenger'a başvurmuş durumda. Yani Sam artık bir kanun kaçağı değil ki en son kendisi iç savaştan sonra Amerika'dan gitmiş, Steve ve Natasha ile birlikte Amerika'dan uzakta kaçak hayatı yaşayan biriydi. Onun affedilmesi normal ama Bucky'ye ikinci bir şans verilmiş olması son derece ekstrem bir durum. Ama ona birazdan geleceğim. Sam dizinin ilk dakikalarında pod race yaparken Kış Askeri filminden de hatırlayacağınız Batroc the Leaper karakterini yine küçük bir rolde kullandıklarına dikkat etmemiş olabilirsiniz. Ben de etmemiştim ama sonra fark ettim. O çok önemli değildi ama istihbarattan Torres adlı bir askerin Falcon'a yardımcı olduğunu gördük ve bu karakterin rolünün devam edeceğini de daha sonraki sahnelerde anlamış olduk. O yüzden kendisinin ismi çizgi romanda karşılığı olan bir isme karşı önemli bir gönderme olabilir. Joaquin Torres çizgi romanda ırkçı bir örgüt tarafından kaçırılmış, üzerinde deney yapılmış, Falcon'un özelliklerini ve daha sonra da Falcon kimliğini taşıyan göçmen bir arkadaşımızdı. Yani tıpkı çizgi romandaki gibi Sam'in Kaptan Amerika olması ve bu arkadaşın da Falcon olması gibi bir konuya girerler mi bilmiyorum ama kendisi birkaç bölüm içinde tutsak edilirse düşünmeye başlayabiliriz. Bu arada Red Wing'e yeni güncelleme gelmiş, güzel olmuş. Onun da çizgi romanda gerçek bir şahin olduğunu ve Sam'le telepatik olarak anlaştıklarını ama M C U'da bunu değiştirdiklerini biliyorsunuz.
Neyse, sonuç olarak ilk aksiyon sahneleri bize Falcon'un görevlere katıldığını ama Kaptan Amerika kimliğini üstlenmediğini göstermek için bir adımdı aslında. Çünkü ardından kendisi altı aydır hava kuvvetleriyle birlikte çalıştığını söyledi ve bu dizinin WandaVision'dan aylar sonra Spider-Man Far From Home filmiyle de tahminen benzer zamanlarda geçtiğini anlamış olduk. Dizinin yönetmeninin dediğine göre burada önemli olan nüfusun yarısı geri geldiğinde oluşan şok ve sevinç artık bitmiş ve yerini yeniden kalabalık, kaos dolu bir hayatın almış olması. Çünkü Flag Smashers örgütü de dünyanın beş yıldır çok daha iyi durumda olduğunu, geri gelenlerin her şeyi mahvettiğini savunuyorlar. Yani kendilerine Thanos destekçileri de diyebiliriz. Sam ve Torres sohbet ederken bizim de kafamıza takılan Kaptan Amerika'ya ne oldu sorusu açıldı tabii ki. Ve onlar kaptanı en son Thanos'la savaşmış olarak bilseler de bizler yaşlı kaptan şu an nerede, nereye gitti ve nereden geldi sorularının cevaplarını hala bilmiyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki bu dizideki kalkan bizim orijinal kalkanımız değil. O kalkan Thanos tarafından parçalandı ama kaptan başka bir zaman çizgisine gidip gelerek Sam için yeni bir kalkan getirmişti. Bu dizide de herkes sanki bu aynı kalkanmış gibi davranıyor ama aradaki farkın ne olduğunu ve kalkanın nerede nasıl yapıldığını yakında öğreneceğimizi umuyorum. Ve o kalkan bu sırada biraz elden ele gezecek gibi görünüyor. Bunun yanı sıra Sam'in Arapça konuşması çok da ilginç değil. Zaten Infinity War videoları hazırlarken kendisinin Steve'le birlikte Orta Doğu'da uzun zaman geçirdiğini söylemiştim. Kaptan Amerika'nın kendisi yıllardır Amerika'ya güvenmiyorken Sam neden onun kalkanını alıp da gidip müzeye bağışladı diye sorabilirsiniz. Ama bence konu Sam'in böyle büyük bir sorumlulukla baş etmeye hazır olmamasıyla ilgili. Çünkü ailesiyle olan ilişkisine döndüğümüzde aslında çok uzun yıllar önce birçok kişisel sorumluluktan kaçtığını da görmüş olduk. Bunun yerine Kış Askeri filminde biz onu vatanını korumak için savaşmış olan ve sonra da savaş görmüş insanlara yardım etmeye kendini adayan biri olarak görmüştük ama belli ki kendi sorunlarını veya duygularını biraz daha geri planda tutan biriymiş. Şimdi de birden artık ben Kaptan Amerika'yım diye ortalıkta gezmek kolay bir yük olmazdı. Ama Torres'le çay içip sohbet ederken Steve'in adı geçtiğinde gülümsemeye başlaması güzeldi. Ayrıca War Machine'i de görmüş olduk. Belli ki kendisi kendi dizisi gelene kadar bu dizide ara ara görünecek ki bence öyle olması çok da güzel olur. Bu sırada müzede yine Chris Evans'ı bolca gördük ve tabii ki özellikle ilk filmdeki eşyaları, kostümleri, kalkanı, motoru ve gösteri afişlerini de gördük. Bunlardan biri de Kaptan'ın ilk çizgi roman kapağıydı ki ilk filmde gerçekten de sahnede Hitler'e yumruk atan kaptanı görmüştük ve çizgi romanların basıldığını ve okunduğunu da görmüştük hatırlarsanız. Ama tabii orijinal çizgi romanın kapağında Bucky de varken M C U'da yoktu. Çünkü orası başka bir evren. Yani Mandela etkisi gibi düşünün. Müzedeki posterleri ve resimleri tek tek belirtmeme gerek yok bence. Hepsi ilk filmden yakalayabileceğiniz kareler. Ama müzede Thanos'un gemilerinden birine yer verilmiş, Sokovia Anlaşması ve Bucky'nin Winter Soldier olmasından da bahsedilmiş durumda. Ayrıca Kaptan'ın son görevinde Tony Stark'ın ölümünden sonra kendisinin de bir hayat yaşamak için görevi bıraktığı yazıyor ama onun ölümüne dair hiçbir bilgi yok. Ve artık Bucky'ye geçecek olursak kendisi tabii ki Korkunç bir travmanın ardından en büyük derdi olan kendisiyle boğuşuyor durumda. Kış Askeri adı altında, yani Hydra'nın kontrolündeyken onca sene yüzlerce insan öldürdüğünü ve bunların içinde Tony Stark'ın ailesinin de olduğunu unutmayalım. Ne yaparsa yapsın vicdanı rahatlamayacak ama bu bölümde yıllar önce öldürdüğü masum birinin babasıyla yakınlık kurması son derece psikoloji bozan bir durumdu. Yaşlı adama suçunu itiraf etmek isteyip edememesi, kendini asla açıklayamayacak olması çok zor bir durum. Bu konunun üzerine daha çok gidilecektir eminim. O yüzden yaraları deşmeyi bırakıp onun yüz altı yaşında eski kafalı, buluşmaya çiçekle gelen iyi niyetli ama yapayalnız biri olduğuna odaklanalım.
I am no longer the Winter Soldier,
I'm James Bucky Barnes, and
and you're part of my efforts to make amends.
Belli ki kendisi aylardır psikolojik destek alıyor ve özellikle aklında kalan tüm gizli Hydra bağlantılı insanları tek tek adalete teslim ediyor ve bunu gülümseyerek yapıyor ki bu da iyi bir şey. En azından çaba gösteriyor. Bu sırada tabii ki Bucky'nin de tıpkı Steve Rogers gibi bir defter tuttuğunu gördük. Ama Steve popüler kültürü yakalamaya çalışırken Bucky bu Hydra bağlantılı olan kişileri not almış ve bu isimlere tek tek bakmışsınızdır. Marvel'ın sitesinde hepsi var zaten. Mesela Zemo'yu biliyorsunuz. Bu dizide de mor maskesiyle görünecek. Ondan sonra Rostov, Natasha'nın eski sevgilisi olan, daha sonra yoldan çıkan bir Rus ama aynı isimle bir de Bucky'nin hapiste olduğu dönem orada gardiyanlık yapan bir Rostov var ki kendisini Bucky yıllar sonra bulup öldürmüştü. Bu hangi Rostov bilemeyeceğim. Hauser ismi Sam'in Captain America olmasına karşı çıkan Hydra bağlantılı bir talk show sunucusuna ait. Ama başına P W koymuşlar çünkü Paul Walter Hauser, Sebastian Stan'in I, Tonya filmindeki rol arkadaşıydı. O da öyle bir ikili espri olmuş. Kuznetsov, Udarnik adlı bir Sovyet robotu tasarlayan bir doktor. El Kaminsky ise Marvel yazarlarından biri olarak çıkıyor ve kendisi Bucky'nin bir kız kardeşi olduğunu yeni öğrendiğimiz küçük bir ara hikaye yazmış. Bu bölümde de Bucky'nin bir kız kardeşi olduğunu öğrendik ve bu bilgi ne işimize yarayacak henüz bilmiyorum ama belki de Bucky birilerinin dayısı bile çıkabilir. Ama şimdi de Sam amcaya gelelim ve Sam amcanın en büyük derdi neymiş bakalım. Tabii ki para.
Cut the check.
Bu banka muhabbetinde çok gerçekçi bir şey varsa o da tüm yönetimin kafasına göre davranması olmalı. Bankanın dediğine göre beş yıldır kendisi hiç gelir etmemiş çünkü beş yıldır tüm nüfusun yarısı gibi kendisi yok olmuştu. Ama sistem bunu umursamıyor. iki yıl önce tüm bu blip mevzusunun aslında insanlar geri döndüklerinde ne kadar korkunç sonuçlara yol açacağını anlatmıştım zaten ama buna bir de ekonomik yönden yaklaşmak çok mantıklı bir adım olmuş. Sisteme göre varsın ama yine sisteme göre aynı zamanda yoksun. Hiç garip değil. Kim bilir insanlara beş yıldır ödenmemiş borçları yüzünden ne büyük faizler ve cezalar ödetiyorlar ama bir yandan da o sırada yok olduğu için mallarını çoktan ellerinden alıyorlar. Düşünsenize. Ya da Düşünmeyin, boş verin. Kaptan Amerika düşündü mü? Artık yaşanmaz buralarda dedi, geçmişe gitti. Alakasız oldu ama kızdım şu an ona. Neyse, Falcon'un bankada tanınması çok tatlıydı çünkü yüzünden sanki bu tanınırlığı bir işe yarayacakmış gibi umutlandığını görebilirsiniz. Ama tabii ki banka bankalığını yapmaya devam edecek. Bu sırada Avengers'ın nasıl para kazandığı konusu konuşuldu ama tam olarak net bir cevap aldığımız söylenemez. Eskiden tüm maliyeti Tony Stark'ın üstlendiğini biliyoruz ama tabii ki kendisi patronmuş gibi kimseye para vermiyordu. Tam olarak nasıl para kazandıklarına dair bir video yapabiliriz isterseniz. Keyifli olabilir. Onu da yorumlara yazabilirsiniz. Ama şu an geriye kalan yenilmezlerle kim ilgilenecek bilemiyorum. Ben Pepper olsaydım çok işin içine girmesem de en azından yeni bir bina yaptırırdım mesela. War Machine var, Thor var, Hulk var, Spider-Man var, Wanda var, Falcon, Carol, daha bir sürü kişi var ki dağılmış olsalar da bir üs lazım sonuçta. Bilmiyorum Pepper, hiç bunları düşündün mü? Bu adamın parası ne yapacaksın? Bebekte bar mı açacaksın?
It's not pus, it's an inorganic plasmic discharge. It's
Neyse, sonuç olarak hepimizin bildiği şey oldu ve Amerika tabii ki yeni bir Kaptan Amerika ortaya çıkardı ve işin en kötü yanı küçük bir detayda gizli. Kendisi sağ tarafında bir tabanca taşıyor. Bu kaptanın bir sembol olmadığını, Amerika'nın en eski davranışlarından biri olan savunmak için saldırmak inancını yaşattığını buradan anlayabiliriz zaten. Çizgi romanda U S Agent olarak bildiğimiz John Walker'ın nasıl bir profil çizeceğini henüz bilmesek de ona hiç ama hiç güvenmememiz gerektiğini biliyoruz. Kaptan Amerika, Amerikan yönetimine kafa tutan, hatta sırt çeviren, dünyayı ve insanlığı korumak isteyen biriyken bu adam hükümetin Amerika'yı korumak için ortaya çıkardığı biri olacak ama arka planda henüz bilmediğimiz bir süper asker deneyi devam ediyor. Süper asker deneyi Marvel'da çok kişiyi farklı etkilemiş. Kaptan Amerika'dan sonra bir türlü aynı şekilde formülü bulunamamış bir deneysel proje ve sürekli deneniyor. Red Skull ve Bucky de bu deneyin bir parçasıydı. Diğer kış askerleri de. Luke Cage, Black Widow ve hatta Wolverine bile hep birer silah olmak adına deneylere sokulan kişilerdi. Ama kimse bu süreci Kaptan Amerika kadar pürüzsüz ve sorunsuz geçirmedi. Süper asker deneyinde bir kaza sonucu yeşil bir canavara dönüşen Bruce Banner da buna dahil. E, Amerika bu deneye devam ediyorken yeni Kaptan Amerika için ne yaptıklarını yakında öğreneceğiz. Ve tabii Flag Smasher örgütündeki bu adamın da bu kadar güçlü olması normal değil. Çizgi romanda Flag Smasher karakteri Karl Morgenthau adlı bir adamdı ve bu dizide bu karakter dengeleri sağlamak için Karli adıyla cinsiyet değiştirmiş durumda. Ve bu örgüt adındaki gibi bayrak karşıtı bir örgüt ve yeni dünya düzeninde insanların farklı bayraklar altında ayrılmamasına, artık hiç ülke olmamasına dair düşünceler taşıyan İsveç bir liderin önderliğinde yürüyor veya İsviçreli. Hala karıştırıyorum. Bu arada beni endişelendiren bir şey var aslında. Çünkü Illuminati'nin iki bin yirmi üç planına göre tüm sınırların kalkacağına ve herkesin bir çatı altında buluşacağına dair komplo teorileri yüz yıldır sürüyor ve bunun dünyaya zorla dayatılması konuşuluyorken böyle genç bir ekibin biraz da zihnimizde haklılık payı bırakacağını düşünüyorum. Nasıl Thanos nüfusun yarısını silmek istediğinde izleyicilerin yarısı haklı bulmuşken koronavirüs diye bir şey ortaya çıkmışsa iki bin yirmi üçte geçen bu dizide de bazı adımların önceden atıldığı düşüncesi biraz ilginç.
Yani ilk bölümde de bu ekibin maske dağıtarak nasıl gençleri etkisi altına aldığını gösterdiler zaten. Arttırılmış gerçeklik uygulamasıyla sanki Pokemon Go oynuyormuş gibi buluşmak ve amacın dünya kardeşliği olması bence de havalı bir yöntem. Ama arkasında nasıl tehlikeli amaçlar olduğunu Sam ve Bucky yan yana geldiğinde öğreneceğiz diye umuyorum. Bu konuyla ilgili de daha sonra daha detaylı konuşacağım. Çünkü benim bu diziden beklentim beş yıldır neler olduğunu bilmediğimiz sürede gizlice kurulan yeni dünya düzeni kurmak için çalışan bir sistem olması ve bu sistemi ortaya çıkarmak. Çünkü bana sorarsanız beş yıldır kahramanlar da ortada yokken birileri dünyanın geleceğine dair çok daha büyük planlar kurmuş olmalı ve özellikle de Amerika'nın hiç de rahat durduğunu düşünmüyorum. Henüz General Ross gibi süper asker deneyine takık birilerini hiç görmedik ama bence mutlaka göreceğiz. Evet, şimdilik bu kadar yeterli. Her hafta burada olacağım. Abone olmayı unutmayın. Instagram'a beklerim. Bu da fotoğrafım. Daha çok güzel içerikler de gelecek. Biraz da vlog gelir belki eğer isterseniz. O yüzden yorumlarda düşüncelerinizi bekliyor olacağım. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.
Oh no. Oh no, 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 no.